Avrupa'nın en iyi havayolu ödülünü alan Türk Hava Yolları gözünü Irak pazarına dikti. Son olarak Necef'e uçmaya başlayan Milli Havayolu'nun Irak stratejisini Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu Airport'ta değerlendiriyor.
Irak, ABD işgalinin ardından yeniden yapılanmaya çalışıyor. Bu bağlamda Türk şirketleri altyapıdan konuta pek çok alanda büyük işler yapıyor. Yeniden yapılanan Irak'la Türkiye arasındaki en önemli bağlantı havayoluyla oluyor. İki ülke arasındaki uçak seferlerini artırmak üzere imzalanan anlaşmadan sonra Türk Hava Yolları Irak'ta uçtuğu nokta sayısını hızla artırıyor. İlk olarak 3 yıl önce Bağdat'a direkt uçan THY, daha sonra Erbil, Basra ve Necef'i de uçuş ağına ekledi. 18 Temmuz'da Süleymaniye'ye sefer yapmaya başlayacak olan THY'nin 5 Temmuz'da gerçekleştirdiği ilk Necef uçuşuna Airport Genel Koordinatörü Güntay Şimşek de katıldı. THY'nin İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan başlayan Necef seferleri Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri olmak üzere haftada 3 gün yapılacak. Seferler kısa bir süre sonra haftada 5 güne çıkacak. Ardından İstanbul'dan Necef'e haftanın her günü uçuş gerçekleşecek.
Boeing 737-800 model uçağımızla Necef'e doğru yol almaktayız. Bu uçuş noktası aynı zamanda Türk Hava Yolları'nın 142. yurt dışı dış hat uçuş noktası olarak tescil edildi.
Bu coğrafyada bir ülke var. İç işlerinde uzun süre bir iç savaş ve bir savaş yaşadı. Bu savaşın acılarını şu anda yeni sarmaya başladı. Biz de Türkiye yardım elini uzattı. Her türlü ekonomik ilişkiler, siyasi ilişkiler son derece iyi gidiyor. Bu çerçevede biz de Türk Hava Yolları olarak Irak'ı dünyaya entegre havayolu vasıtasıyla ediyoruz.
İlk uçuş münasebetiyle Necef Havaalanı'nda bir tören düzenlendi. Törenin ardından THY Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu, Bağdat Büyükelçisi Murat Özçelik ve Necef Valisi Adnan Elzurufi ile birlikte THY amblemli bir pasta kesti. Daha sonra THY'nin Necef ofisinin açılışı yapıldı. Necef, Hazreti Ali'nin mezarı ile ünlü. Bundan dolayı her yıl milyonlarca Müslüman tarafından ziyaret ediliyor. Biz de Necef'e kadar gelmişken Hazreti Ali'nin türbesini görmeden dönmüyoruz.
Türbeye ibadete gelenler secde ederken başlarını Kerbela toprağından yapılmış taşlara koyuyor.
Necef'in en önemli mekanı Hazreti Ali'nin türbesini ziyaret ettikten sonra soluğu bir restoranda aldık. Necef'teki yemekler bizim damak tadımıza çok yakın. Ziyaretinizde rahatlıkla karnınızı doyurabileceğiniz, Türk mutfağında çok fazla aramayacağınız çeşitlerin olduğunu söyleyebilirim.
Türk Hava Yolları Irak'ın önemli şehirlerinden Basra'ya da uçuş gerçekleştiriyor. İstanbul'dan havalanan THY uçağı ilk olarak Necef'e iniyor, oradan Basra'ya devam ediyor. THY'nin ilk Basra seferi de Necef gibi Irak'ta büyük coşkuyla karşılandı.
Irak çok önemli. Bağdat'a uçuyoruz, Erbil'e uçuyoruz. Şimdi Basra'ya başladık. Daha sonra Süleymaniye gelecek, ondan sonra Musul gelecek. İnşallah Irak'ta daha çok şehir uçacağız, çok sefer yapacağız.
Irak'ın ikinci önemli şehri olan Basra ayrıca limanıyla da ünlü. Dicle ve Fırat'ın birleştiği Şattül Arap su yolu Bağdat'tan gelen gemilerin Basra Körfezi'ne ulaşmasını sağlıyor. Skytrax tarafından 2011 yılının Avrupa'daki en iyi havayolu ödülünü alan THY'nin Irak harekatı önümüzdeki aylarda da hız kesmeden devam edecek. Milli Havayolu 18 Temmuz'da Süleymaniye'ye uçmaya başlayacak. Ardından hedef Musul olacak. Böylece THY, Irak'ta sefer yaptığı nokta sayısını 6'ya çıkarmayı hedefliyor.